Adıyaman Halk Eğitim Merkezi'nde iki bin yirmi iki yılında dört bin yedi yüz otuz yedi kurs açılırken bu kurslardan kırk dört bin beş yüz on beş kişi kurs mezuniyet belgesi aldı. Adıyaman Merkez ve sekiz ilçede bulunan Halk Eğitim Merkezi tarafından iki bin yirmi iki yılında toplam altı yüz altmış yedi usta öğrenci tarafından dört bin yedi yüz otuz yedi kurs açıldı. Açılan kurslara seksen altı bin dört yüz otuz yedi kursiyer başvururken devam eden kursların yanı sıra tamamlanan kurslardan kırk dört bin beş yüz on üç kursiyer mezun olarak belgelerini aldı. Adıyaman Milli Eğitim Müdürü Ramazan Aşçı, Halk Eğitim Merkezleri ülkemizde her yaş, eğitim gelir, sosyal statü ve kültürel düzeydeki vatandaşlarımıza onların ilgi, istek, yetenek ve beklentileriyle yönelik mesleki, sosyal, toplumsal, ekonomik, sportif ve kültürel alanlarda ücretsiz kurslar düzenleyen yaygın eğitim kurumlarımızdır. Ülkemiz genelinde olduğu gibi ilimiz genelinde de halk eğitim kursları vatandaşlarımıza her alanda hizmet vermeye devam ediyor. İlimiz genelindeki halk eğitim merkezleri Adıyaman İl Milli Eğitim Müdürlüğü koordinesinde bölgenin özelliklerine uygun ve vatandaşlarımızın ihtiyaç ve talepleri doğrultusunda her türlü kursu açmaktan bundan sonraki süreçte de gelen talepler doğrultusunda kurslar açılmaya devam edecektir. Halk Eğitim Merkezimiz okuma, yazma, yabancı dil, müzik, sanat, spor, halk oyunları, gastronomi, sağlık ve benzeri birçok alanda vatandaşlarımıza hizmet vermektedir. Bunun yanında kurum ve kuruluşların ihtiyaç ve talepleri doğrultusunda halk eğitim merkezlerimiz tarafından kurslar açılmaktadır. Milli Eğitim Bakanlığımızın bu yıl uygulamaya aldığı köy yaşam merkezleri ile halk eğitimi merkezlerinin ulaşabilirlik alanına daha da genişleterek köylerimizde de kurslar açılmaya başlanmıştır. Halk eğitimi çerçevesinde ulaşılamayan tek bir vatandaşımız kalmayana kadar bu genişleme devam edecektir dedi.